Kız şok oldu. Çünkü 3 yıl boyunca büyük emekle hazırladığı dansı tam karşısında en yakın arkadaşı sergiliyordu. Her adım, her ifade tıpatıp aynıydı. Oysa o dansı hayatında kimsenin yanında yapmamıştı. Gerçeği öğrenmek için kız o dansı bırakıp annesinin ölmeden önce ona öğrettiği dansı yapmaya karar verdi. Ama o anda arkadaşı kendisinin de yeni bir dans hazırladığını söyledi. Şaşırtıcı olan ise o dansın adının da annesinin koyduğu isimle aynı olmasıydı. Kızın kalbi paramparça oldu. Geçmiş hayatında da böyle olmuştu. O zaman herkes onu suçlamış, kopya çekmekle itham etmişti. Fakat bu kez kader ona bir şans tanımıştı. Yarışmadan sadece 3 gün önce tekrar aynı noktaya döndü. Bu defa arkadaşı onu mutlu etmek için bir oyuncak ayı getirdi. Ama kız hemen anladı. Belki de sırrını çalan şey o oyuncak ayıydı. Oyuncağı fırlatıp öğretmeninden izin aldı ve tek başına çalışmaya başladı. Diğer yarışmacılar prova yaparken arkadaşı rahatça soğuk içecek içiyordu. Yarışma günü geldiğinde arkadaşı ona "Sen nasıl bir dans hazırladın?" diye sordu. Kız sessiz kaldı. Ardından arkadaşı yavaşça ceketini çıkardı. Kız onun performansını görünce kalbi sarsıldı. Çünkü üzerinde giydiği kostümden yaptığı her adıma kadar her şey kendisine aitti. Ama kız önceden bir yedek plan yapmıştı. Daha da zor bir dans hazırlamıştı. Fakat o sırada arkadaşı da ikinci kez sahneye çıkmak istedi ve yine dansın adı kızın koyduğu isimle aynıydı. İşte o an kız anladı ki ne zaman aynanın karşısında çalışsa arkadaşı bir şekilde tüm adımları kusursuzca kopyalıyordu. Artık kızın tek bir yolu vardı. Yeteneğiyle herkese cevap vermek. Bu defa sahneye aksesuarlarla çıktı ve kararını vermişti. Ne olursa olsun bugün herkese gösterecekti. Gerçek yetenek kimin elinde?